Efendim boz yaş fıstık sezonumuz şu an itibariyle kapandı. Ee, neler söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi yedinci ayın yirmi beşi itibariyle sitemize yoğun şekilde fıstık ürünü girişi başlamıştır. Bugün itibariyle yaş fıstık sezonu kapanmıştır. Şu anda köy işletmelerinde kavlayan fıstıkların kuru kabuklu kavlak olaraktan, baklavalık fıstık olaraktan sitemize depolara yoğun şekilde gelişi devam etmektedir.
E, fiyat aralığı nasıl oldu bir anlatır mısın efendim?
Boz fıstık sezonumuz kırk liradan başlamış olup elli üç elli dört liradan sezonu kapatmıştır. Bugün itibariyle yaş fıstık gelimi bitmiştir. Şu anda köy işletmelerinde kavlayan fıstıklar sitemize depo olaraktan yoğun şekilde gelmektedir. Bugün siteye giren ürünlerin tümü kavlaklık, kavlak fıstık, baklavalık fıstık olaraktan gelen ürünler stoklanıp depolara çıkmaktadır.
Geçen yıl fiyat neydi bozda efendim?
Ge- geçen yıl fıstık fiyatlarımız on yedi bin liradan başladı. Sezonu yirmi üç bin liradan kapattı. Bu sene işte dediğim gibi yüzde yüz bir fark var.
Hemen hemen yüzde yüzlük bir.
yüzde yüz bir fark var.
Nasıl çiftçi nasıl karşıladı bu fiyat aralığını?
Bu aralık çiftçi için iyi ama tüccarlar için sıkıntılı bir süreç başladı. Şu anda geçen sene yüz yetmiş T L, yüz yetmiş beş T L'ye sattığımız baklavalık fıstık şu anda dört yüz yirmi beş dört yüz otuz bin bandında. Bu rakamlarda da iç piyasada ürünü satmakta zorlanıyoruz. Bu rakamlardan da, da fıstığın ihraç olacağına ben inanmıyorum. Yani ihraç olacağına tahmin etmiyorum.
Evet, tabi ileriki günlerde bank fıstık da artık fıstık halimize gelecek. Burada beklenen bir fiyat var mı? Ne tahmin ediyorsunuz efendim?
Şimdi ürünümüzün yüzde sekseni işte yaş boz olaraktan kırıldı, taze boz olaraktan kırıldı. Ben fıstığın yeteri kadar geleceğini tahmin etmiyorum. Zaten ondan dolayı da doksan lira olan kuru kırmızı kabuklu fıstık bugün itibariyle yüz otuz yüz otuz beş bin bandında işlem görüyor. Kabuklu olaraktan, kavrulmuş olaraktan yüz altmış liraya sattığımız tuzlu fıstık şu anda iki yüz T L'den işlem görmeye başladı.
Efendim fıstığın geçen yıl yok yılıydı. Bu yılda yüzde yirmi beş otuz civarında dediler. Gelecek yıl bile fıstığın sıkıntılı olduğunu söyleyen. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi gelecek yıl fıstığın sıkıntılı olacağı kesin. Ancak şöyle bir durum var. Piyasayı arz talep oluşturur.
Fakat şu anda bizim esnaf arkadaşlarım, tüccar arkadaşlarımız mal alımı yapmıyor. Burada ürünü kimin aldığını ben de bilmiyorum. Ben kırk yıldan beri bu işin içerisindeyim. Böyle bir yıl yaşamadım. Şu anda siteye yoğun şekilde fıstık giriyor. Depolarımızda fıstıktan fıstık koyacak yer yoktur. Ama üretici ürününü satmıyor. Bir bekleyiş içerisinde. Bu fıstık daha yukarı gider mi? İşte şey rakamları belli. İç rakamları belli. Tüccar bu ürünü bu fiyatlarda satmakta zorlanıyor.
Evet. Son olarak e, çiftçilerimize, yöremize neler söyleyeceksin efendim?
Şimdi bu stoklayıp da ürünü piyasaya çıkarmamakla burada ticarete darbe vurmuş oluruz. Bu ürünün piyasaya çıkıp satılması lazım, işlem görmesi lazım. Böyle giderse üç beş gün sonra zaten işletmeleri kapatmak zorunda kalırız. Şu anda baklavacılar bu fiyatı benimsemiyor. Ürün alımı yapmıyor. Yeteri kadar da piyasaya ürün çıkmıyor. Ürün üretici satmak istemiyor. Bu ürün çıkmazsa zaten piyasada çark dönmez diye düşünüyorum.
Peki efendim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim. İyi çalışmalar diliyorum.